Gönlüm yüceden yüce kıymet mi arz ediyor? Yarın ayak altına yayamadıktan sonra. Ayan olur diyerek dilim şunu de diyor. Bülbül gibi şakırım duyamadıktan sonra. Bugün yarın der iken ömrüm menzili bulur. Hayırda şerde olmaz denilen olur. Mecnun olsam vuslatım hayalde düşte kalır. Sarhoşuyken dizinde ayamadıktan sonra. Suretine bakarken erim erim eririm. Selahiyet devreder, icazetim veririm. Yüreğimi yarsalar, yalnız onu görürüm. Gözlerinden içerken doyamadıktan sonra. Var git divane ruhum, ankama eremezsin. Bağban olsan ne çıkar, gülümü deremezsin. Bayraklaşan cevdamı ufkuna geremezsin. Aşkın kutsi rengine boyamadıktan sonra. Aşkın kutsi rengine boyamadıktan sonra. Boyamadıktan sonra. Boyamadıktan sonra. Boyamadıktan sonra.